Merhaba. <laughs> Çok heyecanlıyım. O yüzden direkt giriş yapacağım. Ben bir süredir binicilik eğitimleri alıyorum ve çok uzun zamandır yapmak istediğim bir şeydi bu. Bu videoyu gerçekten arkadaşlarımın inanılmaz desteğiyle çekiyorum. Çünkü çok fazla kişi bana bunu çekmemi istediklerini söyledi. Ben de şimdi elimden geleni yapacağım. Ağustos ayında bir binicilik okuluna gelerek düzenli olarak binicilik dersleri almaya başladım. Haftalardır Enopi ile birlikte çalışıyoruz ve böyle kendimi çok iyi hissettiğim, hem mental olarak hem de biraz daha böyle sportif anlamda kendimi çok iyi hissettiğim bir süreç oldu. Çevremden de bu süreci izlemek istediğini söyleyen kişiler oldu. O yüzden de böyle ufak bir vlog yapmak istedim. İlk günden bugüne işte giydiğim kıyafetlerden, derslerin nasıl geçtiğine, ortamın nasıl olduğuna dair bir ufak binicilik vlog çektim. Yaklaşık böyle 4-5 aydır falan geliyorum. Burayı çok sevdim. Hocamı çok sevdim. Gerçekten kendimi rahat hissetmediğim bir yerde herhangi bir şey zaten sürdürülebilir kılma şansım yok benim. O yüzden böyle kendimi çok iyi hissettiğim bir yer, iyi hissettiğim bir hobi oldu ve gündelik hayatıma da böyle çok olumlu geri dönüşleri oldu. O yüzden de böyle çekmek istedim. Şimdiden iyi seyirler. Bay bay. <laughs> Aşırı güzel kokuyor. Şimdi çiftliğe geldik. Buraya ablamla 2019'da gelmiştik ama sonra yol çok uzak, ben gelemem falan diye vazgeçmiştim ama ehliyeti aldığım için artık biraz daha gelebiliriz ama yol uzundu değil mi? Şu an gözümde bir büyüdü yol, nasıl gideceğim geleceğim diye.
Evet, uzundu. Olsun, değer ya.
Evet, şimdi girip kaydımızı yapacağız.
Hadi bakalım.
Bayağı cool sunuyor. Dersimiz başlayacak. Bayağı heyecanlıyım açıkçası. Atlar çok güzel. Birazdan tanışacağız atımla. Kokumu alıyormuş bir şekilde.
Oy.
Herkes
Çok yakıştınız Asya.
çok sevdik birbirimizi.
Harika geçti ilk ders ya. Gerçekten beklentimin de üstünde güzel geçti. Çok pardon, yol konusunda birazcık yani orman yolundan geçiyoruz.
Köydeyiz.
Evet.
Kemerburgaz Torbalı tarafı.
Evet. Çok keyifliydi. Dene bayıldım. Hem kurduğun bağ çok güzel, hem de şeyi hissediyorsun. Yani bir spor yaptığında hissediyorsun çünkü karnın falan çalışıyor, bacakların çalışıyor. Hocama da bayıldım. Gerçekten enerji bence çok önemli böyle konularda. Keyif alabildiğim bir insanla olmak çok çok önemli. Ve sonraki derslerin randevularını almak için bayağı heyecanlıyım. Böyle. Bugünlük bu kadar.
Bye bye.
Bay bay. Merhaba. Yorumlarını alalım mı?
Çok büyükler. Hayatımda ilk kez at görüyorum.
Sırttan açıl, karnını ellerine it. Elmayı direkt bu şekilde yedirebilir miyim? Yakından çektim. Ağzının oynayışını görmen lazım. Teşekkür ederim. Parmağımı değil. Sana feda olsun hayatım gel. Hiç rahatsız olmam ben sana.
Suyunu çıkardı. Seni böyle göreceğim asla aklımın ucundan geçmezdi.
Hayatım sevince insan rahatsız olmuyormuş gerçekten. Bak tertemiz oluyor şimdi.
Nasıl hissediyorsun?
Çok yoruldum.
Çok zıpladınız bugün.
İnanılmaz yoruldum.
İlk defa mı koştunuz?
Yarıştı. Evet, ilk defa koştuk.
Güzeldi, heyecanlıydı.
Evet ya, koşarken o kadar güçlü ki onun hareketiyle değil kendi ritmimle hareket etmem gerekiyor, oturup kalkmam gerekiyor ama onun hareketlerinden etkileniyorum. Onu durdurmamız lazım.
Ve çok kibar vuruyorsun ayağına. Hoca diyor ki ata vur.
Evet, evet.
Ata böyle dokunuyor.
Gerçekten şu an en büyük problemim bu.
İnerken yanlışlıkla atın ayağına bastı. Diyor ki bir şey olur mu? <laughs> Ona hiçbir şey olmaz.
Şöyle hareket ettirebilmek için atı, yani komut verebilmek için tabanıyla vurmam gerekiyor, topuğuyla. Ama ben hep acıyacak gibi geliyor.
Kıyamıyor.
Evet, vuramıyorum. Yani vuruyorum ama hissetmediği için gidemiyoruz. <laughs> O yüzden biraz. Evet ama inanılmaz bacaklarım çalıştı ya. Zaten değil mi?
Ben bile hissettim uzaktan yani. O kadar yoruldu ki.
Geçen Değil mi? Geçen dersten sonra 3-4 gün ağrıdı. Bu ağrı çok bir şey yaptığımı hissettiriyor, hoşuma gidiyor.
İşte böyle arkadaşlar.
Beyza falan arkadaşlarım gelebiliyor. Onlar için de takılacak güzel alanlar var. Sen beni izledin, tatlı bir insansın.
Evet, ben çok zevk aldım arkadaşlar. Çok tatlıydı.
Evet.
Gururlandım Asya'yı atın üstünde görmek. Güzeldi.
<laughs> Burada bir de kafemiz var. Şimdi ben su var mı diye bakacağım. Buradaki vakit geçirmek için kurulmuş olanlar oldukça işlevsel. Ben burada dört nala koşarken de beni izlemeye geleceksin değil mi?
Geleceğim, çok istiyorum ya.
<laughs>
5 yaşındaki çocuklar koşuyor ya. Sen de koşabilirsin.
İnanılmaz. Zaten ben ilk geldiğimde <laughs> 9 yaşında bir kız beni izliyordu. Dedi ki ben şimdi çoktan 4 nala koşturmuştum. <laughs> Dedim bu benim ilk dersim.
Biraz özgüvenin kırıldı mı? Hoca sana derste at binmeye yatkın olduğunu gibi söyledi sanırım. Orayı kaçırdım. Bunu nereden anladığını bize anlatır mısın?
Şimdi şöyle. Anladığım kadarıyla atlar doğada da hani avcı olan hayvanlar değil de daha narin, hassas ve karşısındakinin duygusunu alabilen hayvanlar.
Hı hı.
O yüzden o iletişimi kurabilmekle ilgili bir şey. Mesela Dan benim elimi kokluyor sürekli. Birbirimizi tanımamız için birbirimizin kokusuna aşina oluyoruz.
Hı hı.
Yani ani hareket yaparsa ben korkuyorum. Birbirimize duygularımızı geçiriyoruz ya. Birazcık onunla ilgili. Bunun dışında işin bacak çalıştırma kısmı var. İnanılmaz, inanılmaz fiziksel olarak çalıştığımı hissediyorum. Orada zorlanıyorum.
Bir de sadece bacaklarından güç alarak bütün vücudunu kaldırıyorsun.
Evet. Benim tırnaklarını temizlerken bacağını taşıyabilmem gerekiyor ki bana güvenebilsin.
Hı hı.
Taşıyamadım. <laughs> Geçen geldiğimde çünkü ağır geldi. 3 bacağını kaldırdım, 4.'yü kaldıramadım arkadakileri. O yüzden şu an mesela fitness'a falan daha motive gidiyorum ve daha fazla ağırlık çalışıyorum ki güçleneyim diye.
Biraz kasa ihtiyacın var.
Evet, güçlenme motivasyonu oluşturdu bende. O yüzden hayatımın genel farklı noktalarında da olumlu etkileri oluyor. Sevebilir miyim seni? Tanışalım.
Çok keyifliydi. Bir şey mi? Burası serin ha.
Zordu. Değil mi? Bence de.
Orası sıcak.
Evet.
Keyifliydi. At çok güzeldi, yumuşacıktı. Ama senin bu seferki atın biraz torpilli bence.
Değil mi?
Çok güzel bir hayvandı çünkü o aşırı yakışıklıydı.
Evet. Evet. Çok. Mesela burada tatlı tatlı duruyorlar. Burada aşırı şaşırdığım bir şey göstereceğim şimdi. Şu onların su içme yeri ya. Normalde su yok ve onlar böyle burunlarını dayadıkları zaman oradaki tuşa basmış oluyorlar ve su geliyor. Sonra içmeyi bıraktıklarında da su gelmeyi bırakıyor. Ben aşırı şaşırmıştım buna. Güzel bir teknoloji.
Evet, Asya Tayar.
Çizmelerimizi giydik.
Aynen öyle. Spor ayakkabıyla geliyor. Böyle sonra çizmelerini çekiyor. Neden? Çünkü binicilik böyle bir şey. Elit olmak böyle bir şey. Şey diyorum, çift ayakkabıyla geziyorsun. <laughs> Arabanın bagajını.
Her zaman yanımda topuklularım vardı.
Evet. <laughs> Açıyor musun? Gerçekten varmış değil mi? Sen olmuşsun aslında. Gidiyor. Asya Tayar gidiyor. Halka selam vermiyor. Şu an bir şeyler yoluna gitmiyor.
Sen bir şeyler yiyorsun galiba, değil mi? Orada bir ağzın oynuyor çünkü. Wow.
Birazcık burayı gezdireyim size. Şimdi buradan geliyorum ve arabayı buraya park ediyorum. Bugün bayağı kalabalık anladığım kadarıyla. Hemen sağ tarafta böyle tatlış tatlış atların durduğu kendi odaları var. <laughs> Artık ne deniyor bilmiyorum. Sonrasında buradan yürüyoruz. İleride muhtemelen şu anda Enopi hazırlanıyor bugünkü dersimiz için. Sonrasında burası da bizim çalıştığımız kapalı manej alanı, aşağıda da açık olan manej alanı var. Evet, gördüm, Enopi şu an hazırlanıyor derse. Ben de o sırada diğer atlara birazcık bakacağım. Mesela burada. Kahküllere bak. Ne haber? Ay, burada da ben varım. Birkaç şeyden bahsedeyim, ne giyiyorum gibi. <laughs> Ama Instagram'da sorduğumda bu çok sorulmuş soru cevap yaptığımda bu üstündeki ceket inanılmaz rahat oluyor derslerde. Ben bunu 2018'de falan Niluş Vintage'dan almıştım ve hala inanılmaz rahat ve giyiyorum. Sonrasında burada şu an muhtemelen dinlenen bazı bebişler var. Mesela kocaman bir bebiş. Sana bebiş demek birazcık zor çünkü çok büyüksün. Bir süredir hasta olduğum için gelemiyordum. Bakalım hamladım mı? Bakalım Enopi beni unuttu mu? Bir de şimdi şöyle bir şey var. Benim acemi olduğumu anladığı için derslerde şımarabilme hakkı oluyor. Mesela canı gitmek istemediğinde duruyor. Çünkü ben zaten o sırada yeterli otoriteyi sağlayamıyor oluyorum. Ama hoca geldiğinde tıpış tıpış gitmeye başlıyor. Değil mi? Benim birazcık acemi olduğumun farkındasın. O yüzden de bunu birazcık suistimal ediyor muyuz? Birazcık ediyoruz. Ve dersimize gidiyoruz Enopi ile. Bugün bir yorgun vibe aldım Enopi'den. Son dersimizde çok yorulmuştuk. O yüzden... Aa, ne oluyor? Gel gidelim, gel gel. Aa, gel. Gel gel. <laughs> Enopi gelmen lazım. Dersimize başlamadan önce ufak tefek hazırlıklarımızı yapıyoruz. Üzengilerimizin boyunu ayarlıyoruz kendi bacak boyumuza göre. Sonrasında hazırız zaten. Bu arada burada bir bebiş var ama gerçek bir bebiş. Ve yavru olduğu için dişlerini kaşımak için ellerimizi kullanıyor, kıyafetlerimizi kullanıyor, ısırıyor. Allah'ım, acayip tatlı bir şey bu. Işık çok ters diye tam söylenecektim ki meğersem kameramı silmemişim. O yüzden çok böyle pütür pütür çıkıyormuş. Şimdi birkaç genel olarak arkadaşlarım bana sorduğu soruları yanıtlayayım. Nasıl, neler yapıyoruz falan filan diye. Ben buraya gelmeye Ağustos ayında başladım. Yaklaşık şu an Aralık'ta olduğumuzu göz önünde bulundurursak 4-5 ay oldu. Haftada bir gelmeyi planlıyordum ama kişisel aksaklıklarımdan dolayı böyle aralarda gelemediğim haftalar oldu. Ama böyle hafta hafta gelişim sürecime baktığımda ilk haftalarda zaten hani izlediğiniz muhtemelen böyle çok zorlandığım şeyler oluyordu. Şu an o kadar zorlanmıyorum. Derslerden sonra yani birkaç gün ağrıyordu bacaklarım, kaslarımın ağrısını hissediyordum ama bu bana böyle tamam Bir süreç kat ediyorsun hissi veriyordu. O yüzden hoşuma gidiyordu. Artık derslerden sonra gayet gündelik hayatıma devam edebiliyorum. Mesela şu an eve gideceğim. Birkaç saat böyle evdeki işlerimi halledip dinlendikten sonra arkadaşlarımla buluşacağım. Kütüphaneye falan gidiyorum cuma günleri düzenli olarak. Günümün geri kalanında devam ettirebileceğim kadar aslında böyle yorulmadan geçiyor derslerim. Ama inanılmaz hareket, inanılmaz kas çalıştırması. Zaten <laughs> bu 4-5 aylık süreçte bayağı bir kilo almama rağmen mesela ölçülerim değişmedi. Çünkü gerçekten böyle kastan kilo almışım. Bu benim açımdan mutlu ediciydi. Ekipman ne almak gerekiyor gelirken ondan bahsedeyim. Ben bir tane binici pantolonu, bir tane de binici çizmesi aldım ve Decathlon'dan aldım. Onları alırken çekmiştim. İkisini de böyle orta düzey aldım ve pantolondan bayağı memnunum ama çizmeden memnun değilim. O yüzden önermiyorum. Böyle başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye olarak ayrılıyor zaten ekipmanlar. Ben orta seviyeleri almıştım. Ve bunun dışında zaten eldiven almak gerekiyormuş. Ben hala eldiven almadım ve gerçekten ellerim acıyor yani derste almak gerekiyor. Sadece üşengeçlikten alamadım. Birazcık da fiyatlardan bahsedeyim. Fiyatlar şöyle. Bir ders için şu an mevcut <laughs> yeni ücretler 500 lira bir saati. Öncesinde 400 liraydı ama mevcut enflasyondaki artışa baktığımızda bence olumlu bir artış. <laughs> Yani daha fazla artabilirdi ama o kadar çok artmamış. Bir de mesela hayatımda ne değişti? Birazcık bundan <laughs> bahsedeyim. Şöyle, hayatımda güzel şeyler değişti. Çünkü ben mesela okulum çok yoğun. Hukuk ve uluslararası ilişkiler çap yapıyorum ve çok fazla dersim var. Neredeyse her gün dersim var. 9'dan böyle 6'ya kadar falan. Ben cuma günkü derslerime gitmiyorum ve buraya geliyorum. Ve bu benim için inanılmaz bir rahatlama alanı oluyor. Gerçekten zihinsel olarak çok fazla ferahlıyorum ve okuldan, akademik hayattan farklı bir şeyler yapıyor olmak ve düşünceyle değil de biraz daha fiziksel ve kurduğun duygusal iletişimle bir şeyler yapıyor olmak bana çok iyi geldi. O yüzden haftada bir gün bir saat buraya ayırdığım zaman haftamın kalan günlerinin tamamının verimliliğini çok arttırdı. O yüzden gerçekten böyle çok tavsiye edeceğim bir hobi. Bunu böyle profesyonel spor olarak yapanlar var. Ben hobi olarak yaptığım için biraz daha böyle bahsediyorum. Çünkü böyle yarışlara falan katılmak gibi bir hani şeyim, gayem yok. Ne istiyorum ama biraz daha çalıştıktan sonra araziye çıkmak istiyorum. Deniz kenarında, sahilde böyle koşuyorlar dört nala falan. Onların videolarını izlemek çok hoşuma gidiyor. Olursa böyle bir şey yapmak istiyorum birazcık daha iyi hissettikten <laughs> sonra. Mesela bugün derste Enopi bir anda dört nala koşmaya başladı ama biz sadece böyle süratle de takılıyorduk ve bir anda koşunca ben bir gerildim. Ama inanılmaz bir histi. Kendimi çok iyi hissettim. Gerçekten çok çok iyi hissettim. Hatta sonradan denedik yani. Aa, arı geldi. Denedik sonra biraz daha dört nala koşabilmeyi daha dengeli bir şekilde. Çok keyif aldım. Böyle çok özgür hissettiren bir anı vardı. Böyle.
Şimdilik ilk aklıma gelenler bunlardı. Bana sorulan sorular genel olarak kıyafetlerim, ücreti, nerede olduğu falan oluyor. O yüzden bunları yanıtlamak istedim. Şey yapmak istedim. 3-4 aylık sürecimi paylaşmak istedim. Böyle. Bay bay.